Sorumuz fizik bilimine giriş konusuyla alakalı bir soru. Yukarıdaki bir iki üç nolu ölçüm araçlarından hangileri temel bir büyüklüğü ölçer diye sorulmuş. Temel büyüklüklerimiz kısa muz ile formülize edilmiş yedi tanedir. Kısa muz, kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, mol sayısı, uzunluk ve zaman. O halde baktığımızda arkadaşlar kronometre neyi ölçüyor? Zamanı ölçüyor. Zaman temel bir büyüklük mü? Evet. Yine ampermetre akımı ölçüyor. Akım şiddeti arkadaşlar şuradaki A dediğimiz temel bir büyüklük mü? Evet, doğrudur. Voltmetre türetilmiş bir büyüklüktür arkadaşlar. Ondan dolayı gerilim ölçer. Bu temel bir büyüklük değil, türetilmiş bir büyüklük. O halde cevap bir ve iki, yani B seçeneği doğru olmalı. Sorumuz madde ve özellikleriyle alakalı bir soru. Yatay zemin üzerine dökülmüş çayın üzerine üst üste şekerler konulduğunda çayın alttaki şekerden üstteki şekere doğru çıktığı gözlenmektedir. Buna göre durumlarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlayan fiziksel ilke çayın küp şekerde yukarı çıkmasını sağlayan fiziksel ilkeyle aynıdır. Arkadaşlar çay nasıl buradan yukarı doğru çıkıyor? Kılcallık özelliğinden, küp şekerin içerisindeki o boşluklardan kendiliğinden yukarı doğru çıkmış oluyor. Yani kılcallık özelliği kullanılmış. Yine bakalım diğerlerinin hangilerinde kılcallık özelliği var? bir. Gaz yağı fitilinin gazı emmesi. Arkadaşlar fitilde yine o boşluklarından dolayı kendiliğinden üst tarafa, yani yanan kısma doğru çıkıyor. Orada fitil değil de fitilden ziyade gaz yağı yanmış oluyor. Bu da bu olayda e, yine kılcallıkla alakalı bir olay. Kağıt havlunun suyu emmesi. Kağıt havluda arkadaşlar küçük küçük delikler var. O deliklerle suyu daha fazla miktarda emmesi sağlanmış. Yani demek ki burada kılcallık özelliği kullanılmış. Doğru. Tulumba ile kuyudan su çekilmesi, bu basınç farkıyla elde edilmiş bir olay. Ondan dolayı burada kılcallık özelliği kullanılmamış. Basınç farkıyla oluşturulan bir durum olduğu için cevap bir ve iki, yani B seçeneği doğru olmalı deriz. Sorumuz ısı ve sıcaklık konusuyla alakalı. K'nın ısı ve sıcaklık kavramları ile ilgili dile getirdiği yargılar şekildeki gibidir. Buna göre K'nın söylediği ifadelerden hangilerinde ısı sıcaklık kavramları ile ilgili kavram yanılgısı bulunmaktadır? bir. Bugün hava sıcaklığı oldukça düşük. Bugün hava sıcaklığının düşük olması doğru bir şekilde kullanılmış arkadaşlar. Kavram yanılgısı yok. Havanın sıcaklığı havadaki moleküllerin her birisinin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü. Yani burada doğru bir şekilde kullanılmış. Kavram yanılgısı yok yani. iki. Vücut ısımı korumak için kalın kıyafetler giymeliyim. Vücut sıcaklığımı korumak için kalın kıyafetler giymeliyim veya vücut iç enerjimi korumak için kalın kıyafetler giymeliyim ifadesi bu arkadaşlar doğru kullanılmamış, yani kavram yanılgısına sebep olmuş. Burada ısını, ısımı değil de sıcaklığımı veya iç enerjimi diyebilir. Onun için cevabımız bu yanlış oldu.
Evin ısısını artırmak için sobayı yakalım. Evin ısısı değil arkadaşlar. Herhangi bir maddenin bir iç enerjisi olabilir. Isısı olmaz. Isı sıcaklık farkından dolayı cisimler arasında transfer edilen enerji diyoruz. O zaman evin ısısı artmaz. Isı alınca evin ısısı artmaz. İç enerjisi artar. Veya evin sıcaklığını artırmak için sobayı yakalım ifadesi de doğru kullanılabilir. Burada ısısını artırmak için sobayı yakalım ifadesi ısı yanlış kullanıldığı için kavram yanılgısı olan ifadeler iki ve üçtür. Yani cevap D seçeneği doğru olmalı. Sorumuz optik konusuyla alakalı bir soru. O merkezi cam küreye gönderilen I ışını şekildeki gibidir. Buna göre I ışını küre üzerindeki K L M N P noktalarının hangilerinden çıkabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ışık hava ortamından cam ortamına, yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelmiş. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen ışık normale yaklaşarak kırılır. Bakın şimdi bu açı otuz derece. Şimdi ben burada şöyle bir doğrultu çizsem. Bakın burası yarıçap, burası da yarıçap. Yani ne oluyor? Burası kırk beş derecelik açı olmuş oluyor. O zaman otuz derecelik bu açı şöyle doğrultusunun devamını çizdiğimizde şöyle bir doğrultusu var. Yani o zaman demek ki e, ortamların kırıcı indisleri eşit olsa böyle bir yol izleyecek. Ama ışık azdan çoğa geldiği için normale yaklaşacak. Normalimiz merkezden çizilen şu doğru olduğu için burada arkadaşlar normale yaklaşarak kırılması şöyle veya böyle, bakın şu yollardan herhangi birisini izleyebilir. Normalden gidebilir mi? Hayır. Normalden gidemez. Dik geldiğinde ancak normalden gidebiliyor. Yine normalle aynı taraftan e, kırılabilir mi? Hayır. Bu normalse arkadaşlar yüzeye çizilen doğru, ortamlara ayıran yüzeye çizilen dik doğruya normal diyoruz. E, ışık geldiğinde normalle aynı taraftan kırılmaz. Yani bu şekilde P noktasına gidemez. E, o halde e, normale yaklaşarak kırıldığı tek bir noktamız var. O da M noktasıdır. Cevabımız C seçeneği olmalı deriz. Sorumuz dalgalar konusuyla alakalı bir soru. Derinliği sabit olan dalga leğeninde yayılmakta olan periyodik dalgaların dalga boylarını azaltmak için işlemlerinden hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birincisine leğenden bir miktar su boşaltma diyor. V eşittir lambda çarpı F ifadesine göre dalgaların yayılma hızları lambda çarpı F ile bulunur. Şimdi leğenden bir miktar su boşalttığımızda derinlik azalmış. Derinlik azalınca dalganın yayılma hızı azalacak. Peki frekansı değiştirdim mi arkadaşlar bu işlemi yaparken? Hayır. Frekans değişmeden hızı azaltırsam dalga boyu azalır mı? Azalır. Birinci ifade doğrudur. Kaynağın frekansını artırmak. Şimdi sadece kaynağın frekansını artıracağımız durumu düşünelim. Ortamdaki derinliği, suyun derinliğini değiştirmedik. O zaman hızımız değişmeyecek. Ortama bağlı çünkü. E, frekansı ne yapıyoruz? Artırıyoruz. Frekans artarsa dalga boyu ne yapacak? Azalmış olacak. O halde dalga boyu azaldı. Bu da olur. Kaynağın periyodunu, periyodunu artırmak. Periyodu artırmak frekansı azaltmakla aynı işlev. O halde arkadaşlar e, periyotla frekansın çarpımı bire eşit olduğu için frekans arttığında periyot azalması gerekiyor. V eşittir lambda bölü T şeklinde yazabiliriz. Burada bakın ortamın derinliğine dokunmadık. Sadece periyodunu ne yapıyoruz? Artırıyoruz. Periyot artarsa dalga boyu da artar. Biz dalga boyunu azaltmaya çalıştığımız için bu ifademiz olmaz. Cevap bir ve iki, yani D seçeneği doğru olmalı deriz.
Sorumuz elektrik konusuyla alakalı bir soru. İç direnci önemsiz üreteç, P lambası, R dirençleri ve reostalarla oluşturulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre X lambasının ışık şiddetinin en az olması için K L sürgülerinin hangi yönlerde çekilmesi gerekir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar lambaların şiddetleri, ışık şiddetleri yani parlaklıkları diyelim, e, güçleriyle doğru orantılıdır. Güç de V çarpı I ile ve veya arkadaşlar I kare çarpı R yardımıyla veya V kare bölü R yardımıyla bulunur. Şimdi burada i'yi düşünelim. Direnci değiştirmeden yani e, lambanın par, e, dirençlerini değiştirmeden e, parlaklığın artması için akımın artması lazım devrede. Şimdi devreden çıkan akım buradan gidiyor, hop şöyle bir yolu izliyor. Bakın şu yolu şöyle çizeyim. Bu direnç, bu direnç, şu kısmı yine arkadaşlar reostanın bu kısmını kullanıyor ve döngüyü tamamlıyor. Şimdi ben devrede fazla direnç kullanırsam akım ne olur? Azalır. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre gerilim değişmeden üreticim gerilimi sabit. O halde arkadaşlar devrede ben ışık şiddetinin az olması için akımı, akımı ne yapacağım arkadaşlar? Azaltacağım. Akımı azaltırsam burada parlaklığımız azalıyor. Peki akımı azaltmam için direnci ne yapmam lazım? Artırmam lazım. Şimdi başlayalım. İki tane reosta sürgüsü var. Şimdi burada direnci artırıyorum. Burada kullandığım direnç burası. Eğer iki yönde çekersem daha çok direnç kullanırım. Daha çok direnç kullanırsam devredeki akım azalır. O halde arkadaşlar birincisini iki yönde çekmeliyiz. Yani K reostasının sürgüsü iki yönde çekilmeli. Yine L reosta sürgüsüne baktığımızda o da şu kadarlık direnci kullanıyor şu an. Eğer ben bunu bir yönde çekersem daha fazla direnç kullanmasını ve daha fazla akımın azalmasını ve parlaklığın daha çok azalmasını sağlarım. Yani ben bunu e, reostanın sürgüsünü bir yönde çekmeliyim ki direnç artsın, akım azalsın. O zaman bu da bir yönde çekilmeli. Demek ki L reostanın sürgüsü de bir yönde çekildiği için cevap C seçeneği olmalı. Sorumuz manyetizma yani mıknatıslarla alakalı bir soru. bir iki üç nolu sistemlerden hangilerinde mıknatısın oluşturduğu manyetik alan çizgileri doğru çizilmiştir? Arkadaşlar manyetik alan kuvvet çizgileri N'den S'e doğru yönü kabul edilir. Ondan dolayı da birinci şeklimize baktığımızda N kutbuna doğru girmiş, N'den dışarı çıkması lazım. Buradaki manyetik alan kuvvet çizgileri yanlış çizilmiş. Yine N'den çıkan S'e doğru gitmek istiyor. Karşısında da N kutuplu bir mıknatıs var. O halde ondan N'den çıkanla bundan N'den çıkanlar eşit kutuplu oldukları için, aynı, aynı kutuplar olduğu için daha doğrusu ne yapacak? Birbirlerine iter bir etki yapacak ve buradakiler doğru çizilmiş, yönleri de N'den dışarı çıktığı için tamamen doğru bir şekle sahip. Yine arkadaşlar burada U şeklinde bir e, mıknatısımız var. E, N'den S'e doğru manyetik alan kuvvet çizgileri çizilmesi gerekirken burada S'ten N'e doğru çizilmiş maalesef. Şu aralıkta bir kere hata yapılmış. Dışarı yine N'den S'e doğru çizmiş. Burada da e, S'e doğru girmesi lazım. Şunların yönleri de yanlış çizilmiş. Yani şu kısım ile şu kısım yanlış çizilmiş. O halde mıknatıslarımızın manyetik alan çizgileri yanlış çizildiği için e, doğru çizilen sadece iki nolu çizgimiz. O halde cevap B seçeneği olmalı.